Peygamber Efendimizin bu abd-i azize buyruğu. Ümmetime söyleyin, geçmiş zamana göre değil, yaşayacaklar zamana göre hazırlansınlar. Öz. Sefa geldiniz, hoş geldiniz tekrar. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Hasret gideriyoruz. Sizin fakiri özlediğiniz kadar ben de sizleri özlüyorum. Allah için. Çünkü onlar Allah için sevişirler buyurdu Peygamberimiz Efendimiz. Allah katında. Akrabalığı ve başka bir şey olmadığı halde onlar Allah için Allah'ta sevişirler. İşte bu zümre. Tabii bunu zahiri ilim erbabının nedense aklı ermiyor maalesef. Yahut eriyor, bakmak istemiyorlar. Huya tabbel guyuf medet ya erhamer rahimin, medet ya ekremel ekremin, medet ya ilahel alemin. Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şekirullah, destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah, destur cümle peygamberimize Resulü Kiram Resulullah, destur ya sahibel meydan. Rıza'an lillahil Fatiha ve salavat. Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla zahir, efaliyle malum olan Hazreti Allah'a hamd ve başlarım sözlerime.
Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine salatu selam olsun. Ahbabına, ashabına da selam olsun. Kıyamete devam edecektir. Şurada bitecek diye bir şey yok. Ahbap. Sizler ahbabısınız. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in getirdiği şeriatı yaşamaya çalışıyorsunuz. Evet, bu samimiyetiniz intisabınızla noktalandı. İntisabın anlamı budur. Herkes, her sefine yüzer ama Nuh yaptığı gemi başka. <laughs> Her sefine yüzer, her kayık yüzer. Ama Nuh'un kayığı, Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı kayık gibi değil. Gemi gibi değil. İşte dervişlik der ki bana sen derviş olamazsın. Gel ne diyeyim sana sen derviş olamazsın dediği gibi Yunus'un. Sizleri tenzih ediyorum, dervişsiniz. Hiç şüpheniz olmaz. Evet. Düzenbaz sahte olmayan Allah'ın lütfu ihsanıyla ayakta duran, evet, onun himmetiyle bugün huzurumuza çıkan, düzenbazlık, sahtekarlık bilmeyen, esnaflıkla hayatını idare etmiş şeyhimiz arkadaşlar. Allah layık kılsın. Allah'ın aciz kulundan başka bir şey değil. Varlık iddia edenler bu yolun zerresinden zevk alamazlar. Varlık çünkü Allah'a mahsustur, hırsızlıktır bir nevi. Yani kendinde üzerinde olmayan bir şeyi sahtekarlık düzenbazlıkla anlatmasıdır. Allah korusun. Bu türlü varlık Allah'a mahsus. Ama Beni Adem istisnai yaratılmıştır. Bu istisnayı bilmiyorsa noksandır. Evet. Adem'e ruhundan ruh nefettim kitabının anlamını yaşamıyorsa, yaşayamıyor, bilemiyorsa yazıktır. Diğer mahlukattan üstünlüğünü göremiyorsa, hala başka mahlukatla kendini kabil kıyas ediyorsa, Evet. Huzur-u ilahide utanacaktır tabii yaptığı hareketten. Allah korusun da Habibim onlar hayvandan da aşağıda hitabına uğramasın. Çünkü boynuzludan boynuzsuz hakkını aldıktan sonra toprak olacaktır. Hayvanlar dahi. Ebedi hayat Beni Adem içindir, insan içindir. Ademlikten çıkmış insan içindir. Kurtulmuş. Ademlikten kurtulmak basit bir olay değil. Bir hayat önemli. Allah'a iman edeceksin, melaikelerine inanacaksın, bütün kitaplara iman edeceksin, bütün peygamber efendilerine iman edeceksin, hayrın şerrin Allah'tan olduğuna inanacaksın, kazanın kaderin Allah'tan olduğuna inanacaksın, öldükten sonra dirileceğine iman edeceksin. Âmentü. Kur'an'ın özü, Kur'an-ı Azimüşşan'ın özü, özeti. İmam Maturidi Hazretleri, İmam Hasan el-Eş'ari Hazretleri'nin çıkardığı ahkam. İtikatta iki imamımız var. İmam Maturidi, İmam Hasan el-Eş'ari diye. Bizler Hanefi mezhebi olanlar Maturidi'dir. Eş'ari mezhepte vardır. İkisi de haktır. İtikatta, amelde mezhep imamlarımız var. <laughs> Evet, İmam-ı Azam Hazretleri diyoruz. İmam Hanbeli, İmam Maliki, İmam Şafii, İmameyn, İmam Yusuf, İmam Zübeyir, İmam Muhammed falan sayıyoruz buna. <clears throat> Bunlar amelde şöyle ibadet yapılır, böyle taat yapılır. İtikatta imamımıza gelince, aamentüye imandır özet olarak. Kur'an bununla buyurmuştur. Bütün semavi kitaplarda mevcuttur. Onun için hiçbir zaman Allah'ın gönderdiği peygamberleri ayırt etmeyin. Evet, hepsini kabul ediyoruz. Dilimizde ikrar ediyoruz, kalbimizde tasdik ediyoruz. Tasdikimizde berdevamız, elhamdülillah. Ama bizler ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in getirdiği şeriatın ahkamınca yaşamak ya mecburuz, yaşıyoruz elhamdülillah. Rabbim kusurumuza, kusurumuza kabul buyursun.
Diğer Peygamber Efendimiz'e dil uzatmak kimsenin haddi hakkı değil. Ehli kitaba dil uzatmak kimsenin hakkı haddi değil. Ama cehalet öyle getirmiş ki hala bunu götürmeye çalışanlar var. E canım şimdi sen eşit mi? <laughs> Ya Allah Allah. Yarışa çıkmadık ya. Biz Muhammediyiz. Allah elimizden almasın. Ama Hazreti Allah ne buyuruyor? Değil mi? Hazreti Allah ne buyuruyor bu hususta? Âmentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlü işte. Eğer Resullere iman etmiyorsan, kitaplara inanmıyorsan, suhuflar dahil iman etmiyorsan, imansızsın diyor Hazreti Allah. İman et de onların evliyasını evliya edinme diyor. Zira onlar kendilerinin evliyasıdır. O şeriatın evliyasıdır. Sen kendi şeriatındaki evliyaya tabi olacaksın. Gayet açık efendi. Ama bunu da tahrif ediyorlar, oturuyorlar. Ulema geçirenler. Affedersiniz. Siz Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin diyorlar. Diyemiyorlar ya, evliyayı bilmiyorlar ki akılları ermiyor. Hazreti Allah Kur'an'ın yüzlerce yerinde evliya buyurduğu halde onlar evliyayı çiziyor, dost diyorlar oraya. <laughs> Allah Allah. Allah'ın hakkını vermemiş, bunları veriyor. Alâ inne evliyallah lâ hâfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn sallallahu aleyhi ve sellem. Evliya korkuyorsun. Onlar üzülmeyecekler. Peygamber varisleridir onlar. Peygamberler olmadığı zaman onlar devam edecektir. Şeriatı götürecektir. Yalnız siz evvelki gelen evliyaları evliya edinmeyin. Kendi evliyanızı tabi olun. Maide suresi 51. Dejenere ettiler. Hala ediyorlar. Hükümetimizden, devletimizden de rica ediyoruz. Allah cümlesinden razı olsun. İşlerini rast getirsin. Kur'an'ı okutacaklar inşallah. Mecbur kılacaklar. Ama lütfen buraları düzelttirsinler, ondan sonra okusunlar. Zehirlemesinler yavrularımızı. Evet. İşte hayatım boyu haykırdım bunu. Rabbimin lütfu ihsan olarak. Şimdi daha çok haykırıyorum. Bak Hazreti Allah duyurmak için bizi Avrupa kıtasına getirdi. Buraya mesken ettirdi. Oyuncak değil. Allah aşkına diyorum. Resulullah aşkına. Her yerde haykırın bunları. Çekinmeyin.
Bir ehli kitap düşmanlığı. Yeter artık. Nereden çıkardılar onu? <laughs> Hesabını veremez kimse. Leküm dinikum ve senin dinin sen. Oturuyor. Sen şeriatını yaşıyorsun. Biz mescitleri, havlaları, kiliseleri koruyoruz diyor Hazreti Allah. Orada bizim zikrimiz oluyor. Sen nereden bahsediyorsun? Ahir zaman gelen Peygamber Efendimiz'in getirdiği şeriata tabisin. Allah muvaffak kılsın da ayırmasın izinden. Evet. Bizim aşkımız selam selam olsun. Ahbabına da selam olsun. Ashabına da selam olsun. İşte sizler ahbabısınız. Hazreti Resulullah Efendimiz'e en yakın kişiler kimdir derlerse dervişleri gösterin. Ehl-i Suffa'nın devamıdır. Sofi'dir ismi. Tarih konuşuyorum. Atmasyon değil. Onun için âmentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlihi. Ben bunu yazdığım kitaplardan kapak yaptım. Kapağına yazdım üzerine. Herkes okusun diye. Ama maalesef bazı alim geçenler hey yok demişler. İşte o yolu anlayacaksın ne olduğunu. Yazık. Yazık. Acıyor insan. Yunus'un lisanıyla konuşursak okumadılar onlar hep. Satırdan okudular. Sadırdan bilmezler. Elem neşrah leke sadrek ve bedana anke vizreke ellezî engaza zahrek ve refâna leke zikrek fe innema yusri yusra innema yusri yusra fe izâ ferâta fensab ve ilâ rabbike fergab bilmezler bunu. İnşirak suresi. Evet. Peygamber Efendimiz'in ameliyatını bilmezler. Evliyullah'ın da ameliyatını haberleri yoktur. Ama satırdan okumakla bitti zannederler. Kalbe yönelemezler. Kalıpta kalırlar. Allah korusun. Evet, istifade ediliyor onlardan. Yeter mi? Yetmiyor. İnşallah devletimiz, hükümetimiz Allah işlerini rast getirsin. Bunlara da eğilecek, düzelecek. İnanıyorum. Zaten düzelmeden kıyamet kopmayacak. <laughs> 40 sene, 40 yıl kadar gelmeyecek dedikleri zamana gidiyor.
Evet. Onun için dikkat edelim. Allah adınızı artırsın. Yanlış anlamayın. Efendim. Hatır için hayatında zerre yoktur. Öyle hatıralar diye. Hayır, gerçekten. Allah ayırmasın. Hayır, bu. Kışa yakın yerden et yemedim. Siz de yemeyin. <laughs> Affedersiniz. Biraz tabir bozuktur ama vakarsız yaşamayın. Allah korusun. Evet. Bunlar galibiler. Başkasının tabi hayır. Gerçeklerin Allah işini rast getirsin. Gerçek tarikatların Allah yeşertsin, işini rast getirsin. Allah cümlesinden razı olsun. Ama sahtekar düzenbazların Allah kahretsin, belasını versin. Çünkü mahvettiler. O güzelim en son gelen şeriat-ı Muhammedi'yi ne hale getirdiler. İçinden çıkılmadı. Evet, zıkkım yesinler, zıkkım derler ya hani. <laughs> Onun için bazı sarflar var içinde. Allah onların kusurunu bilmem, kendi nasıl bilirse öyle yapar da. Fakat bilerek bu yola hak şeyler, eza edenler, yolun sıhhatini bozanlar, insanlar şaşıranlar. Ehl-i kitap var, niye kafir gavur gayrimüslim diyorsun? Evet, o cehalet, bırak ya, cehalet, cahil insanlara mı anlatıyorsun sen? İptal oldu mu? Tevrat, Zebur, efendim, İncil. Hangisi iptal oldu? Yok iptal oldu. Peygamber Efendilerimizin peygamberliği elinden mi alındı? Yok. Peygamber değil mi onlar? Peygamber. O zamanın peygamberi. Orada kalanlar kafir, gavur, gayrimüslim mi? Hayır. Kim dedi? Allah böyle buyurmuyor. Peygamber Efendim de böyle anlatmadılar. Sen nereden çıkarıyorsun? Canım bir mi tutuyorsun? Bir tutuyorsun. En son gelen bugün yaşayan insanlara göre şeriat-ı Muhammedi'yi Allah yüzünden ayırmasın. Hatta yetmez diyor Peygamber Efendimiz. Ümmetime söyleyin, geçmiş zamana göre değil, yaşayacakları zamana göre hazırlansınlar. Geçmiş zamana göre değil, yaşayacakları zamana göre hazırlansınlar.
Şimdiye kadar tasavvufun sergisi mi serildi? Her memlekette sergi seriyoruz. Niye çekinecek neyimiz var? Düzenbaz değiliz ki. Onun için fakir her türlü mahkemeye girdi, hapisinden beraatım var. Tasdik edildi. Onun için Genelkurmay Başkanlığı dahi Allah işlerini rast getirsin, Rabbim nazardan saklasın. Ordumuzu, devletimizi, hükümetimizi, Cumhurun idaresini, Cumhuriyet idaresini Rabbim korusun. En güzel idare tarzı. Dinle imanla alakası yok. Şu idare dine, hayır hayır efendim idare. İdare tarzları. İstibdat var, mutlakiyet var, meşrutiyet var, cumhuriyet var. En güzeli cumhuriyettir, en intikam insanlara başından. Meşruti idareyi Sultan Ahmet Hazretleri iki kere teşebbüs etti, yürütemedi. Meşrutiyeti dahi götüremedi. Meşrutiyet ki hem kral var, padişah var yahut hem de meclis var. Ama meclisin sözü değil ki, padişahın sözü kralın sözü olur. Meşruti idare bu. Ama cumhuriyetli değil, milletin sözü muteber. İyi anlıyoruz değil mi? Allah elimizden almasın. Amin. Getirenlerden razı olsun. Amin. Evet. Evet, tekrar ediyorum. Devletimden, hükümetimden rica ediyorum. Allah razı olsun. Allah işlerini rast getirsin. Cümlesinin. İktidardakinin de onları teşvik eden başka partilerin de, biz partici değiliz ama yaşayanlar canımız, her şeyimiz. Hasretin çektiğimiz yaşantı tarzlarını getirenler. Evet, bu hükümetimiz Kur'an'ı da talebeler inşallah yavrularım da okutacaklar. Fakat dediğim gibi Maide suresini düzeltmeden okutmasınlar. Maide suresini onların keyiflerine göre değil, Allah'ın buyurduğu gibi tanzim etsinler, ondan sonra okusunlar. Yoksa onların günahına iştirak etmesinler. Maide 51. Yahudileri, Hristiyanları düşman eden. <laughs> Allah'ın buyruğuyla değil de kendi anlayışlarına göre düşman. Kasitli anlayışları, kasitli zaten. Bunu anlamayacak kafa yok. Dünyayı birbirine düşman eden. Ehli kitap yürürlükten kalktı mı? Hayır. <laughs> Hayır. İptal olan bir şeriat var mı? Hayır.
Ama zamana göre Hazreti Allah ihsan ediyor. Yaşantı zamanı en son gelen şeriatı Muhammedi. Biz de ona sahibiz. Allah şimdi ihsan etsin deriz. Şu şeriatta kaldım ben kafir yavrum. Hayır, sana kafir yavur diyen kafir yavur. <laughs> Biz mescitleri, kiliseleri, havraları koruyoruz diyor Hazreti Allah. Orada bizim zikrimiz oluyor. Sen küfrhane gibi gösteriyorsun. Yaşlıyım, dostlarımla gelirdim de havranın önünde geçemezdim küfrhane diye. Ben şeylerin, kiliselerin önüne geçemezdim. Ta nerelere dolanırdım kule dibine varmak için. İşim orada. Ama yazıklar olsun bana bunu telkin edenlere. Hala devam ediyorlar. Allah şerlerinden korusun. El Fatiha.